Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bembeyaz bir günden yeniden kar yağdı. Dün hiçbir kar kalmadıydı. Bugün gene kar, kar her tarafı bembeyaz etti. Bu canavarlardan kurtulmak bir sorun. Hıt. Biri orada. Biri orada. Öbür siyah kayıp. Ya bir şey boğdu. Ya da buralarda. Görükmüyor pek ortalıkta niyeyse. Tavuklar da beni çağırıyor. Ama ilk önce büyük baş. Ondan sonra köpeklerin yemi. Herhalde hava eksi on beş dereceye kadar düşüyor. on beş on yedi derece. Bilmiyorum karda da düşer mi? Belki kar yağması bununla soğuktan daha iyidir. Dün hiç kar yoktu, bugün gece doldurmuş. Yollar gene kapandı. Allah hayırlısını versin. Bu sene bereket ayı olacak herhalde. Bakalım diğer siyah köpek burada mı? Allah Allah, siyah köpek yok. Siyah köpek yok. Yok olsa gelirdi ya. Belki gelir bir yerden. Evet arkadaşlar.
İneklerimizi yemledik. Şimdi köpeklerde sıra. Köpeklerimizi mamasını verelim. Arkadaşım bir tanesi mama videosu çekiyor. Ben hazır mama veriyorum bunlara. Arpayla karıştırıp ıslatıp. Ben şimdi birazdan çekeyim onu verdiğim şeyi. İlla çekti iki seferdir yazıyor. Mama tok tutuyor. Mama şeyden iyi ya, arpadan neden. Tüm vitaminler neyi var içinde? Kuyruklar köpeğin giderken simit olacak. Simit kuyruk. Onun içinde simit kuyruk. Serçeler de beni bekliyor. Şimdi köpeklere arpa şeyi atıyorum. Oradan onlar da nasibini alıyor. Bir sürü serçe var, yüzlerce. Bizim siyah it gene gözükmüyor. Ya siyah ite bir şey oldu, ya da biri tuttu, ya da öldürdüler. Ne? Dünden beri yok ya o. Büyük iti de bağladım ki boğmasın diye. O çünkü saldırıyor. Biri de alıp gitmiş olabilir ha. Köye neye gittiyse. Bilmiyorum, yok ne yapalım. Orada olsaydı besleneceğiydi. O sağa sola çok gidiyordu ya. Bir de gidiyor başka kümeslerden yumurta getiriyor buraya o siyah köpek. Üç tane dört defa yumurta getirmiş ağzında kırmadan. Getiriyor, saklıyor, ben de buluyorum. İllem diyor sahibine yumurta çekeyim diyor. Üç sefer getirmiş. Nereden getirirse koyda kimin pinliğine giriyorsa. Ama buralarda olsa gelirdi yani. Eğer ya bir yakalamadı ölmediyse.
Gelir. Hayırlısı. He, buldum siyah köpeği. Diğer büyük köpeğin korkusundan buradan çıkamıyor. Çağırıyorum da çıkamıyor. Burada kalmış. Bu da burada beklediği için saldırıyor. O da öyle korkup kaçıyor. Çıkamadın mı? Çıkamamış. Hele onda. İyi köpeği öldürmemişler. Bir şey de olmamış. Tamam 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 tamam. Dur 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 dur. Fazla gelme bak, bu köpek seni ısırır. Çıkamıyormuş, çıkamıyormuş, çıkamıyormuş. Orada esir kalmış. Öbürü saldırdığı için korkuyor. He? Kıs kıs kıs. Sen neredeydin? Sen orada. Kıs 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 kıs. Kıs kıs kıs. Ben hayvanların yemine hazır yemden veriyorum. Arpa veriyorum. Arada bir süt katıyorum. Bu da baruta. Bu da yavrulara. Bu yem tok tutuyor. Hayvanların karnında şişiyor. Hem daha vitaminli daha iyi yani yağlar. O yüzden bunu veriyorum hep. Hepsini bir getiriyorum. Bu da içeri girmeye çalışıyor. Giremezsin. Hayır, giremezsin. Hiç boşu boşuna. Yoksa aç kalırsın. Arkanı dön ye. İlk önce tabii ki yemi seçiyorlar. Ondan sonra da arpayı. Şimdi Barut'un yemeğini de verirdik. O da yesin. Sen buraya gelme, yürü. Git şuraya, git yürü, yürü. Git oraya. Öbürler yem bitirecek. Şimdi bakalım tavuklarımız ne yapıyor. Bu sene Mevlam karı iyi verdi. Ya. Daha da yağmaya devam ediyor. İşte yolu dolduracak herhalde. Yere. Bu sene kar ayı oldu. Serçeler, sizin şeyinizi de koydum oraya. Köpeklerden kalır. Bizim tavuklarımız ne yapıyormuş? Şimdi sıra tavuklarda.
Anne yemi döktünüz mü lan siz? Amcayı yatırmış yere. Tüm yavruları yatırıyor yere bu. Ne diyor bu ya? Teslim oldum ben diyor. Kaç. Çabuk kaç. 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 Gel. Siyahın demiri var. İşte bu. Gerçekten çok sert bir köpek. Emir hiç sesi çıkmıyor. Seni çok kötü döverim diyor. Aha, diş at. O da diş attı.
Ha, imkanı yok. Sen onunla, sen onunla başa gelemen. Bir köpeğe bile dalıyor o köpek. He he, o da kaçar. Kaç. Bakışlara bak. Bak kaç. Gördün mü? Öbür pes etti. Buranın lideri bu. Biraz daha büyüyünce ne olur bilmiyorum. Biraz daha büyüyünce herhalde öldürürler o siyahı. Siyahın şansı yok bunlara karşılık. Beraber de büyüdüler ama bunların doğasında var. Normalde şu kıllı herhalde hepsinden fena da dişi olduğu için şey yapmıyor. Arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.